Selam. Bu derinlemesine incelemeye hoş geldin. Bugün elimizde Kuzey Kutbu'ndaki Polar Vortex'in şu anki durumu ve bunun 2025-2026 kışı için ne anlama gelebileceğine dair bir analiz var.
Evet, bir de işin içinde Pasifik'te filizlenen bir La Niña olayı var ki bu durumu daha da ilginç kılıyor.
Aynen öyle. Misyonumuz da bu analizdeki en kritik noktaları, en önemli bilgileri senin için ayrıştırmak, anlaşılır kılmak.
Başlayalım o zaman. Analizin belki de en çarpıcı bulgusu şu. Normalde kışın ortalarında beklediğimiz türden bir polar vortex zayıflaması var ya.
Evet.
İşte o bu yıl daha sonbaharın başında karşımıza çıktı. Yani oldukça erken.
Oo, bu önemli. Peki sonuçları oldu mu hemen?
Oldu bile. Bu durum şimdiden Kuzey Amerika'da erken sezon soğuk hava dalgalarına yol açtı. Yani yaklaşan kış için ciddi bir sinyal veriyor aslında.
Bu erken zayıflama bir de üstüne La Niña eklenince hani domino taşları devrilmeye başlıyor gibi mi düşünmeliyiz?
Olabilir, evet. Bence iyi bir benzetme.
Tamam, o zaman önce bir temele dönelim hızlıca. Polar vortex neydi? Çok kısa hatırlayalım mı? Kutupları çevreleyen o devasa soğuk hava ve alçak basınç alanı, değil mi?
Aynen öyle. Özellikle kışın stratosferdeki yani daha yukarıdaki versiyonu çok daha belirgin ve önemli hale geliyor.
Ve gücü jet akımını etkiliyor sanırım.
Kesinlikle. Gücü jet akımının davranışını doğrudan etkiliyor. Şöyle düşün, güçlü bir vortex yani teknik adıyla pozitif Arktik salınımı ya da AO, soğuk havayı kutup bölgesine hapsediyor.
O zaman jet akımı daha düz mü oluyor?
Evet, jet akımı daha düz, daha sıkı bir hat izliyor ve bu da bize yani orta enlemlere genelde daha ılıman kışlar getiriyor.
Anladım. Peki zayıfsa? Şu anki gibi yani.
Ama zayıf bir vortex yani negatif AO durumu jet akımının sanki böyle gevşek, dalgalı bir kurdeledi gibi olmasını yol açıyor. İşte o zaman işler karışıyor.
Nasıl karışıyor?
Soğuk kutup havası güneye doğru sarkıyor, sıcak havada normalde durmayacağı yerlere kuzeye doğru kaçıyor. Analiz de bize şu an tam olarak bu zayıf durumda olduğumuzu gösteriyor.
İşte bu dalgalanma o meşhur kutup ayı soğuklarının güneye inmesinin anahtarı oluyor galiba.
Aynen öyle.
Peki bu zayıflamanın arkasında ne var? Sanırım burada ani stratosferik ısınma yani ASI dediğimiz olaylar devreye giriyor.
Kesinlikle. ASI, stratosferdeki sıcaklığın yani çok yükseklerdeki sıcaklığın sadece birkaç gün içinde aniden fırlayıp vortex'i bozması, dağıtması demek.
Ve bu bozulmaların geçmişte etkileri olmuştu, değil mi?
Hem de nasıl? Çok net etkileri oldu. Mesela 2013-2014 kışını hatırla. Zayıflamış bir vortex Kuzey Amerika'da rekor soğuklara neden olmuştu. Detroit en karlı kışını yaşamıştı o sene.
Başka var mı böyle çarpıcı örnek?
Var tabii. Kasım 2014'te ABD'nin 50 eyaletinde birden rekor soğuklar görüldü.
Ocak 2019'daki vortex bölünmesi var bir de. O zaman Midwest'te 10 yıllardır görülmemiş sıcaklık düşüşleri yaşandı.
Rakamlar nasıldı?
Yani Minnesota'da eksi 50 dereceyi, eksi 60 Fahrenheit gören yerler oldu. Maalesef can kayıpları da yaşanmıştı. Yani bunlar sadece teorik şeyler değil, çok somut sonuçları var.
Çok net. Peki bugünkü duruma dönersek, Eylül 2025 itibarıyla vortex anormal derecede zayıf demiştin.
Evet, anormal derecede zayıf ve bunun doğrudan bir sonucu olarak daha Eylül başında ABD'nin orta ve doğu kesimleri normalden belirgin şekilde soğuktu. Adeta kışın bir fragmanı gibiydi diyebiliriz.
İlginç.
Nadir görülen büyük bir asi olayı yaşanıyor. Bu da atmosferik sistemlerin küresel olarak ne kadar bağlantılı olduğunu gösteren bir başka işaret.
Vay canına, yani her iki kutupta da hareketlilik var. Peki bizim kışımıza, yani 2025-2026 kışına odaklanırsak, bu yılı özel kılan faktörler neler?
İki ana etken öne çıkıyor bence. Birincisi, başta da konuştuğumuz gelişmekte olan zayıf La Niña olayı.
La Niña neydi tam olarak? Pasifik'teki su sıcaklıkları mı?
Aynen. Pasifik Okyanusu'nun tropikal bölgelerinde yüzey sularının normalden daha soğuk olması durumu. Ekim-Aralık arası gerçekleşme olasılığı şu an %71 olarak veriliyor.
Peki La Niña'nın vortexle ilgisi ne?
Tarihsel verilere baktığımızda La Niña yılları genelde daha zayıf bir polar vortex ve ASI olasılığının artmasıyla ilişkilendiriliyor. Yani bu zaten gördüğümüz zayıflığı daha da pekiştirebilecek bir faktör.
Peki La Niña'nın zayıf olması durumu değiştirir mi? Yoksa zayıf bile olsa etkisi olur mu?
Zayıf bile olsa diğer faktörlerle aynı yöne işaret etmesi bence önemli. Yani tek başına değil, bir bütünün parçası olarak bakmak lazım.
Diğer faktörler neler?
Mesela QBO var. Bu stratosferdeki rüzgarların yönünün yaklaşık 2 yılda bir tersine dönmesi olayı. Şu an negatif fazda ki bu da vortex'in zayıflamasına yardımcı olan bir durum. Ve tabii bir de hep konuştuğumuz Arktik'in dünyanın geri kalanından çok daha hızlı ısınması meselesi var. Bu da kutuplarla ekvator arasındaki sıcaklık farkını azaltıyor.
Bu fark azalınca ne oluyor?
Bu fark aslında vortex'i ayakta tutan ana motorlardan biri. Fark azalınca vortex daha kolay bozulabiliyor, daha kararsız hale geliyor.
Anladım. Yani birçok faktör aynı yöne işaret ediyor gibi. Daha zayıf, daha dalgalı bir vortex. Peki tüm bu parçaları birleştirdiğimizde bölgesel olarak ne beklemeliyiz? Mesela Kuzey Amerika için tablo nasıl görünüyor?
Şimdi zayıf vortex ve La Niña birleşimi Kuzey Amerika için oldukça Hareketli, değişken bir kış olasılığını artırıyor gibi duruyor. Güvenilir modellere baktığımızda örneğin ECMWF ve UKMO gibi ABD'nin kuzeyi ve Kanada'nın güneyinde normalin altında sıcaklık riski görünüyor.
Kar durumu ne olacak peki?
Özellikle Kayalık Dağları'nın doğusu ve büyük göller civarında ortalamanın üzerinde kar yağışı eğilimi de var modellerde. Bir de Batı Kanada'da beklenen erken sezon kar örtüsü önemli.
Neden önemli o?
Çünkü bu kar örtüsü daha sonra güneye yani ABD'ye inecek olan hava kütlelerini önceden soğutabilir. Yani soğuğun etkisini arttırabilir. Tabii şunu da unutmamak lazım. Bunlar uzun vadeli tahminler. Her zaman bir belirsizlik payı var.
Elbette. Peki ya Avrupa? Avrupa'yı nasıl etkiliyor bu tablo? Orada durum farklı mı?
Avrupa'nın La Niña ile doğrudan bağlantısı Kuzey Amerika kadar güçlü değil, evet. Avrupa tahminleri daha çok doğrudan Polar Vortex'in kendisinin durumuna bağlı diyebiliriz.
Ne gösteriyor modeller Avrupa için?
Mesela ECMWF modeli, kışın başlarında genel olarak daha sıcak koşullar öngörüyor Avrupa için. Ama Ocak 2026 civarında Arktik üzerinde bir blokaj oluşma ihtimali var.
Ama
Yani sıkışıp kalmış bir yüksek basınç sistemi. Eğer bu olursa Kuzey, Orta ve Batı Avrupa'ya ciddi soğuk hava ve kar getirme riski taşıyor.
Yani genel tahmin ılıman olsa bile ani ve sert soğuk atakları olabilir mi diyorsun?
Aynen öyle, bu ihtimal var. Genel ortalamanın ılıman olması içindeki aşırı olayları gizleyebilir.
O zaman özetle şunu diyebilir miyiz? Elimizdeki işaretler, yani zayıf bir polar vortex ve gelişen bir La Niña bir araya geldiğinde Kuzey Yarımküre için daha dinamik, daha dalgalı bir jet akımı ve potansiyel olarak daha sert soğuk hava atakları içeren bir kış olasılığını arttırıyor.
Kesinlikle, çok iyi özetledin. ABD'deki o erken sezon soğukları muhtemelen kış boyunca görebileceğimiz türden hava dinamiklerinin bir ön gösterimiydi.
Yani hazırlıklı olmakta fayda var.
Evet, özellikle Kuzey ABD, Güney Kanada ve potansiyel olarak Avrupa'nın bazı bölgeleri için daha yüksek soğuk ve kar riskine karşı hazırlıklı olmak mantıklı görünüyor. Dediğim gibi bunlar olasılıksal tahminler ama ana iklim sinyallerinin çoğunun aynı yöne işaret etmesi gerçekten dikkat çekici.
Eğer Arktik'in dünyanın geri kalanından daha hızlı ısınması, polar vorteksi daha kararsız, daha kolay bozulur hale getiriyorsa, küresel ortalama sıcaklıklar artsa bile, önümüzdeki 10 yıllarda bizim geleneksel kış algımız nasıl değişmek zorunda kalabilir?
Evet.
Belki de kışlar ortalamada daha ılıman ama aynı zamanda daha az öngörülebilir ve potansiyel olarak daha aşırı soğuk olaylarla dolu mu olacak? Ne dersin? Bunu bir düşün istersen.